Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün kardeşimle birlikte kıblegah eşleştirme oyunu seti oynayacağız.
Yok.
Hazır mısın Ayşe?
Ne?
<laughs> Hazır mısın Ayşe?
Hazırım abi. Bakalım kim kazanır? Kim kazanır? Araba. Dadat.
Üps. Üps. Bu bir daire.
Hı? Evet. Tut tut diye geçiyor.
Hadi yerini bulalım.
Hadi.
Bu mu? Sıra sende.
Tamam. Açamıyorum ki. Yıldız. Kare. Tamam.
Denem.
Bana hiçbir şey. Sıra sende. <laughs>
Dikdörtgen.
Dikdörtgen.
Beşgen.
Beşgen. Sıra bende. Bu sefer kareden başlayalım. Yanlış.
Daire. Gemi.
Yanlış.
Sıra sende değil mi Ayşe?
Evet.
<laughs> Evet.
Den den den. Uçak. Dın dın. Sıra sende.
Buldum buldum, ben buldum.
Aferin sana.
Sıra ben.
Hayır, bir daha abini seçiyor. Çünkü kazanan bir de onu bulduğunu aşağı koy ki karışmasın. Hı. Şimdi bir hakkın daha var.
Beşgen. Daha dikkatli seçmeliyim.
Evet.
Motosiklet.
Nerede? Sıra bende. Bu sefer şekil seçmeyeceğim.
Otobüs en sevdiğim. Yaya geçidi. Birazcık başlamasana.
Ups.
Kalp. Hayır. Ben kalp.
<laughs>
Sıra sende.
Daire.
Daire. Ama annem görmedi. Sıra bende. Hoppa. Bunu severim. Şimdi acaba? Hayır, beşgen. Altıgen aynı olamaz.
<laughs> Aşırı, gerçekten de aşırı komik bir kardeş.
Sıra sende.
Senin doğum günün bu.
Buldum, buldum, ben buldum. Bir doğum çok şaşırdım.
Beşgen, beşgen. Yine buldum.
Yine sen seçiyorsun valla. Kaybedene kadar. Kim kazanırsa kaybedene kadar o seçiyor.
Ambulans. Ve. Elips.
Sıra bende. Buldum, buldum, ben buldum.
Bir daha sen seçiyorsun.
Tamam anne.
Ne kadar da sevindin.
Evet. Motosiklet. Bant. Gözlerini kapat.
Ama görmeye çalışıyorum ki öğreneyim.
Beşgen.
<laughs>
Aa, altıgen. Buldum, buldum, ben buldum. Sıra bende.
Ama bunu kapatmayı unutmuşsun.
Evet. Şimdi bir daha oynuyorsun.
Ben mi?
Hı hı.
Evet, sen oynuyorsun.
Sıra bende.
Sen yapamazsan abine geçecek. Hadi bakalım.
Bip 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 bip. Bip bip bip.
Sıra sende.
Ama neden kapattın?
Bulamadı çünkü onun için.
Tren. Tüt, tüt. Tüt, tüt. Kamyon. Di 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 di.
Sıra bende.
Mm-mm. Mm-mm.
Buldum buldum, ben buldum.
Di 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 do.
Aferin sana. Bir daha sen seçiyorsun.
Tamam anne.
Di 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 do.
Ne ya?
<laughs> Kamyon düştü üstüne. <laughs>
<laughs>
Hadi Ayşe.
Tamam.
Kamyon seni ezecekti az daha.
Bisiklet. Zın zın. Helikopter. Di di di. Di di di.
Cong cing cong, cong cing cong.
Sıra sende Muhammed Ali.
Zing zing.
Sen evet, sıra sende.
Sıra bende.
Hadi.
Ne?
Aferin.
Buldum buldum, ben buldum.
<laughs>
Yine ben.
Evet, dinle sen.
Buldum buldum, ben buldum.
Çok ballısın Ayşe.
Sıra bende.
Evet, sıra sende. Muhammed bu oyunu ya hepsi kendisi bitirirse devam ede ede.
Ya kazanırsam?
Çok tehlikelisin Ayşe. Aa.
Yıldız ding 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 ding.
Ne abi?
Sıra sende Muhammed Ali.
Uçak. Au, au, au.
<laughs> Uçaklar çarpıştı.
<laughs>
Sıra bende.
Hadi bakalım.
Yıldız.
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 Aa, aferin sana. Muhammed sende değilse. <laughs> Ayşe kazandı ya.
Buldum buldum, ben buldum.
Dikdörtgen. Çok çik çok çik çok çik.
Hadi bakalım Ayşe.
Hayır. Sıra sende abi.
Dikdörtgen. Dikdörtgen. Yaşasın.
Sıra sende.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aferin sana. Muhammed sonra sayarsınız.
Abi senin geçmişsin değil mi?
Ben Muhammed sende sıra yine. Yine sende. Sen kazandın ya.
Dikkatli olacağım.
Hayır, açtın mı alacaksın.
Aç.
Aa.
Sıra bende.
Tamam, sıra sende.
Buldum buldum ben buldum.
Muhammed şoka girdi. <laughs> Muhammed dur, sende değil sıra. <laughs> Az kaldı zaten.
Başka bir şey.
Az mı kaldı?
<laughs> Kapat o zaman.
Sıra sende.
Bende mi?
Sende.
Evet sende.
Aa.
<laughs> Niye bu kadar düşünüyorsun hadi.
Uç, aç.
Yapış. Yapışmıyor. Yapıştı yapıştı, elim yapıştı.
Açtım açacaksın. Açtım açacaksın.
Yok.
Aç onu. Öyle olmaz.
Ama yanlış olacağından korktum.
Yanlış olabilir ama yanlış yapmadan doğruyu bulamazsın ki. Açar mısın onu?
Açar mısın onu?
Aç birini.
Bam. Sıra bende.
Evet sıra sende.
Uçak. Helikopter. Uçak.
Pervanesi düştü.
Daire. İşte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
En son sayacaksın oğlum. Yine sende Muhammed Ali. Hayır açtın mı bırakacaksın. Aç onu. Öyle tek tek bakmak yok.
5, 6.
Kardeşine haksızlık olur öyle. Bir tane aç.
Bu tam bir triloji oldu.
Troll işi nedir ya? <laughs> Ayşe sıra sende.
Sıra bende. Kare. Cui.
Sıra sende.
Önce kazandım, sonra triloji. Sonra sıra kardeşimde, sonra yine trilojiye geçti.
Şimdi sıra sende.
Sıra sende. Elif.
Açtın mı açacaksın. Sakın yarım yapma. Gözünü kapat çek.
Ha.
<laughs> Kapat. Sıra Ayşe Melek'te. İnanamıyorum.
<laughs> Helikopter.
Hadi bakalım. Pervanesi düşecek mi kalkacak mı? <laughs>
Devam işte.
Açıyorsun direkt. Kabul etmem başkasını. Ben başkasını kabul etmem. Değil miydi? Niye kardeşine göstermiyor? Yerlerini öğrenmesin diye değil mi? <laughs> Sen çok fenasın. Ama ya haksızlık yaptım. Bu haksızlıktı.
Ya. Ya.
Tamam Ayşe sen iki defa çekeceksin o zaman. Sen çek. Ayşe de Ayşe sen çekiyorsun.
Tamam anne.
Buldun mu?
Buldum.
Ha, bir tane daha çek. Bulamadım. Tamam sıra abinde.
Sen de. Ama buldum. Değil mi?
Hı hı.
Yanlışını çekmek istemiyorum çünkü ben yanlış çektiğim zaman ama her zaman bir triloji çıkıyor. O yüzden triloji mi?
Troliçi nedir? Hı hı.
Triloji korkunu aşamamandır.
Sen aşarsın ama. Ben sana güveniyorum. Yanlış yapa yapa doğruyu bulacağız zaten. Bir de bu oyun zaten. Kaybetsen de önemi yok ki. Eğlenmek için oynuyoruz.
Hı hı.
Tamam sıra Ayşe'de.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Hayır.
Sıra abinde.
Bu sefer bu. Ha.
Bir dakika durun çocuklar.
Üçgen.
<laughs> Muhammed Ali en son sayarsın oğlum. Sıra sende Muhammed Ali.
6.
Yerini öğrenmedim bile.
Çünkü sayıyordun sen o sırada Ayşe açmıştı. <laughs> Hayır, açtın açacaksın. Bak sakın bakayım deme. Aç. Bak buldun, gördün mü? Bir daha yapsın.
Sıra bende.
Yok abinde.
Abim.
Uçak daha düşmedi.
Uç. Sıra bende.
Evet, sıra sende.
Motosiklet.
Pat.
Gitti direksiyon.
Ya.
Sıra sende.
Bundan sonra seçtiğiniz birer tane olacak, tamam mı? Kazansanız da diğerine geçecek. Çünkü kartlar az kaldı, çabuk bulursunuz.
<laughs>
Hadi.
Kartlar az mı kaldı? Çabuk bulurum.
Bak buldun. Şimdi sıra Ayşe'de. Artık ikişer tane değil.
Gördün mü, çabuk bulacağım. Ama söylemiştim.
Evet.
Önce bir taneydi.
Bulamadı. Ayşe'de, Muhammed'de sıra.
İki tane oldu. İki, iki, üç oldu. Üç. Eh.
Sonunda uçtu. <laughs> Sıra sende Ayşe Melek.
Kapatmayı unutmuşum.
Sıra sende Ayşe Melek. Kapatmayı unutmuş musun? Aferin sana ondan. <laughs>
Ya bir sıra sende yine. Az kaldı şimdi.
Sıra sende Ayşe.
Az kaldı. Şimdi ben buldum.
Aferin. Onu da Muhammed'e zaten kalıyor. Muhammed Ali seç.
Hadi Ayşe sayalım bakalım. Kim kazanmış? Bir çift. İki çift. Üç çift. Dört çift. Beş çift. Altı çift. Yedi çift. Sekiz çift. Dokuz çift. 10 çift. 11 çift. Ben 11 çift kazandım. Sıra Ayşe'de. Bakalım Ayşe kaç çift kazanmış?
Bir çift.
Bakalım.
İki çift. Üç çift. Dört çift. Beş çift. Yedi çift.
Altı çift.
6 çift yani.
Altı, yedi çift. Sekiz çift. Dokuz çift.
Kaç tane kazanmışsın Ayşe Melek?
Sekiz.
Sen 8 mi saydın?
Hayır, 9 tane saydı.
Kaç saydın?
Dokuz.
9. 9 çift kazandın sen de değil mi?
O halde ben kazandım.
Sen mi kazandın? Hmm. Ayşe Melek abini tebrik et bakalım.
<laughs> Kardeşim kardeşim kazandın yine.
Biz oynarken çok eğlendik. Önemli olan oynamak ve kazanmak ve kaybetmek değil, eğlenmek tabii ki. Sizler de bu kartlarla hafızanızı güçlendirebilirsiniz.
Biz aslında küçük bir kısmıyla oynadık. Sadece bunlarla oynadık. Ama içinde meyvelerden, sebzelerden bulunan kartlarımız da var. Ayrıca Elif Bağ olan da var. Elif Bağ'ı Ayşe Melek bilmediği için onu oynamadık. Aslında görsel olarak da tanıyabilirdi ama çok olacağı için kartları şu an oynamadık. Muhammed Ali biliyor aslında. Kur'an'ı da biliyor. Tek başına da olmaz. Onun için şu anda sadece bunları uygun gördük. İleriki zamanlarda bunlarla da oynayacaklar tabii ki.
Kanalımıza abone olmayı, abone ol butonunun yanındaki zil butonunun tümünü seçmeyi, yani bize destek olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.